Rivayet edilir ki, Nasrettin Hoca kasvetli bir halde yolda ilerlerken karşısına bir kadın çıkar. Kadın ona, "Ey hoca, nereden geliyorsun?" diye sorar. Hoca, "Nereden gelmem mi gerek? Cehennemin dibinden geliyorum," der. Kadın ağlamaya başlar ve "Hiç oğlumu orada gördün mü?" diye sorar. Hoca, "Gördüm, borçlu olmuş, cennet kapısının önünde bakla satıyor," der. Kadın şaşırır. "Borcu çok mu?" diye sorar. Hoca, "1000 akça" der. Kadın zengin birinin karısıdır. Kocası evde yoktur. Hemen 1000 akçayı bulup hocaya verir ve ekler: "Şimdi git, oğlumu kurtar. Ayrıca bir kat çamaşır veriyorum, götür," der. Hoca gider. Ama kocası erken dönmüş. Kadın, kocasına "Oğlumdan haber aldım. Cehennemden borçluymuş, 1000 akça yolladım" der. Koca "Kiminle?" diye sorunca kadın "Hoca ile" diye yanıtlar. Koca öfkelenip hocanın peşine düşer. Hoca durumu görünce bir değirmene girer ve değirmenciye şöyle der: "Şu gelen çavuşu gördün mü? Beni asmaya geliyor." Değirmenci korkar. Hoca ona seslenir: "Esbabımı, elbise ve eşyalarımı giy. Sen ağaca çık, ben de senin eşyalarını giyeyim." Değirmenci, hocanın isteğini yapar. Elbiseleri giyer, ağaca tırmanır. Koca, peşindeki adam, gelir. Değirmenci hoca kılığındadır. Değirmencinin boyunu postunu gören koca korkar, çocuğu için ne isterse vereceğini söyler. Koca korkup daha da panikler, kaçıp evine döner. Çıplak ayaklı, elinde hiçbir şey yok, karısına "Ne yaptın?" diye sorunca, adam "Hocaya gittim, haber aldım. Gerçektir, atı ve diğer şeyleri de gönderdim" diye söyler. Yani hoca durumu ustalıkla çevirmiş, koca utanmış ve eli boş geri dönmüştür.
Anlatı hocanın hazır cevap zekası ve kurnazca düzenleriyle toplumsal utancı açıkça utandırmadan çözmesini gösterir.